Bunu ağaca çıkarken kullanıyoruz. Ve bunu da ağaçta indikten sonra kullanıyoruz. Grebi olarak da budıyoruz. Budadıktan sonra bu makaslarımızla ve ıhlamurlarımızı bundan topluyoruz. Ve evet, sabah yemek yemeden gidiyoruz.
Meşakkatli bir işti, riskli değil mi ağaçlara tırmanmak?
Onunla da çayımızı demliyoruz.
Çay demliyoruz. Buna su kaynatıyoruz. Sabah erken gittiğimiz için kahvaltı yapmadan gidiyoruz. Çok yağdığı için son zamanda verim düşük olabilir. Havalar biraz ısındığı zaman. Ama kalitede herhangi bir durum olmaz. Havaların soğuk gitmesi dolayısıyla, yağış gitmesi dolayısıyla bu sene ıhlamura başlayamadık. Bundan sonra yavaş yavaş hazırlığımızı yaptık ve ıhlamura yavaş yavaş bundan sonra gideceğiz kısmetse.
Sıcakta olmuyor. Ihlamur görükmüyor. O yüzden sabah gidiyoruz. Kahvaltılığımızı alıyoruz. O ağaca çıktığı zaman ben de altta ateş yakıyorum. Çay demliyorum. Kahvaltımızı yapıyoruz.
İşe başladık.
Ondan sonra işimize başlıyoruz.
Ihlamur zamanı geldiğiniz zaman bütün evlerin çatılarında hemen hemen ıhlamur olur. Ihlamurları evlerin çatılarında kuruturuz biz. Üniversite öğrencisiyim. Yazları geliyorum ailemle burada ıhlamur topluyoruz. Yani bunu satıyoruz. Değişik şeylerde değerlendiriyoruz. Ama genelde ben geldiğim zaman babam ağaca çıkar. Yukarıdan keser. Aşağı düştüğü zaman dalları büyük halde keser böyle. Şu bıçkıyla. Şu bıçkıyla önce büyük dalları ağaçtan kopartır, yere düşer. Ben de sonra bununla buna grebi diyoruz, tara diyoruz. Bununla bu dalları şu küçük boyutlara getiririm. Küçük hallere getiririm. Annemin önüne getiririm zaten. Annem de makasla toplamaya başlar. Aslında yani hepimizin görev dağılımı farklı.
Güzellikler şehri Karacabey'imizde, Bayramdere mahallemizdeki Marmara Denizi'nin kıyısında Türkiye'nin en büyük ıhlamur ormanlarına sahip bir yerleşim birimi. Vatandaşlarımız ıhlamur hasatı için hazırlık yapmaktalar. Biz de onları ziyaret ettik. Bereketli, hayırlı bir sezon diliyoruz. Bildiğiniz gibi bütün Türkiye'de olduğu gibi yağışlar gecikti.
İnşallah.
Nisan yağışları ötelendi ve şu anda da neredeyse dinmiyor. Aşırı bir yağış var. Bu aşırı yağış olması hasebiyle de birçok ürünün hasadı geç kaldığı gibi ıhlamur sezonu da geç kaldı. Tabii ıhlamur meşakkatli bir iş, riskli bir iş, zor bir iş. Onlarca metre yükseklikteki ağaçlara çıkılıyor.
Evet.
Bazen Allah muhafaza insanlar düşüyor orada, hayatını kaybediyor, sakatlanıyor.
Tehlikeli.
Ama güzel bir ürün, sağlıklı bir ürün ve en kaliteli bir şekilde bizim Karacabey'imizin ıhlamur ormanlarında yetişiyor ve pazara arz ediliyor.
Gölgesi var.
Tabii tarımsal faaliyetler riskli faaliyetler. Bazı şeyleri engelleyemiyorsunuz. Elinizde değil. İşte bu yağışların yoğun olması, çok olması ve geç olması da ıhlamurla ilgili bir belirsizlik ortaya koydu. Bakalım ne kadar ürün çıkacak. Tahmin ediyorum sohbetlerimize göre piyasaya arz edilecek, hasat edilecek ürün miktarı azalacak. Azaldığı zaman da fiyatların yüksek olması
Aynen
Evet, tabii.
söz konusu olacak.
inşallah.
Evet.
Biz hayırlısı olsun diyoruz üreticilerimize, hasat yapan vatandaşlarımıza hatasız, kazasız bir sezon temenni ediyoruz.
Amin.
Bereketli, bol
Amin inşallah.
Amin inşallah.
kazançlar diliyoruz ve bütün bu ıhlamurları tüketecek vatandaşlarımıza da sağlıklı bir ömür niyaz ediyoruz.
Başkanım birer kahve içelim istersen.
Gidelim gidelim, sağ ol.
Şimdi artık bu kadar konuşmamızın arkasından
Birer kahve içelim.
Aynen. Çok güzel. Tamam, harikasın.